Ne istiyorsun oğlum? Terliğimi bıraksana oğlum. Ne kadar kötüsün Pars. Hava soğuk. Bırak. Ayağım. Bu evde terlik giydirmiyor bize. Havalar da buz gibi. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ayağımı ısırıyorsun Pars. Abo. Bırak. Ayağımı kopardın kopardın. Ne kadar kötüsün bıdığım, yapma. Hadi git. Allah. Vermeyeceğim terliğimi. Mecbur muyum? Şu tipine bir bak. Bırak. Terliği kopartıyorsun. Ne yapıyorsun ya?